Ne haber gençler, iyi misiniz? Yolunuz açık olsun. Dikkatli gidin, olur mu? Her şey yolunda mı? Var mı bizden bir isteğiniz? Ben CHP Genel Başkan Yardımcısıyım. Balıkesir Milletvekiliyim. Genel Başkanımızın selamları var sizlere. İyi yolculuklar diliyoruz. Bazı sorunlarınız var, onları dile getirdik. Şu anda da birini yaşıyorsunuz burada. Çözülecek inşallah. Olur mu? Tamam, sağ olun. Hoşçakalın.
Yıllık izinlerini Türkiye'de geçiren gurbetçiler izinlerinin tamamlanmasına kısa bir süre kala sevdiklerini geride bırakıp yaşadıkları ülkelere dönmenin hüznünü yaşıyor. Gurbetçileri dönüş yolculuğunda yalnız bırakmak istemeyen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ensar Aytekin ve Parti Meclisi Üyesi Mehmet Tüm, Sıla Yolu projesi kapsamında Edirne'ye geldi. Cumhuriyet Halk Partisi Edirne İl Başkanı Avukat Harika Taybıllı, Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, ilçe belediye başkanları ve partililer tarafından Kapıkule'de karşılanan Aytekin ve Tüm, gurbetçilerin sorunlarını ve taleplerini dinledi. Sonrasında basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Genel Başkan Yardımcısı Aytekin, sorunların çözümü için gerekli girişimlerde bulunacaklarının altını çizdi.
Daha önce sıkça uygulanan bir proje için buradayız. Sıla Yolu projesi. Projenin kapsamından kısaca bahsedeyim. Kapıkule'de özellikle bu mevsimde giriş çıkışların yoğun olduğu bir dönemde yurt dışından gelen vatandaşlarımız ve yurt dışına dönen vatandaşlarımızı, gelenleri karşılıyoruz, hoş geldiniz diyoruz. Gidenleri uğurluyoruz, onlara güle güle iyi yolculuklar diliyoruz. Bunu yaparken Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in gelen ve giden vatandaşlarımıza birer mektubunu iletiyoruz. Bir broşür uzatıyoruz vatandaşlarımıza. Burada bir kare kodu var. Kare kodunu okuttuğunda orası Cumhuriyet Halk Partisi'nin sitesine yönlendiriliyor. Orada bir anketimiz var. Vatandaşlarımızın Türkiye'de beklentilerini içeren, yurt dışında yaşadığı sorunları dile getireceği bir anket bu. Bu anketle biz de vatandaşlarımızın sorunlarına çözüm üretmek, onu dile getirmek, onların sesi, soluğu, nefesi olmak adına böyle bir işlem yapıyoruz. Elbette sorunları büyük. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın başta yol güvenliği olmak üzere, özellikle gümrük kapılarında bakın burada görüyorsunuz. Gelişte çok bir sorun görünmüyor ama gidişte inanılmaz bir yoğunluk, bir kuyruk var. İşlem yapan tek bir merkez var burada. O da işleri oldukça yavaşlatıyor. Bu da memleket dönüşünde bir çileye ne yazık ki dönüşüyor. Bir kısım vatandaşlarımızla konuştuk. Tabii bu durumdan hepsi şikayetçi. Saatlerce burada beklediklerini, araçta oturmak durumunda kaldıklarını, güneşin altında yandıklarını söylediler. Onların dileklerini, şikayetlerini aldık. Bunu dile getireceğiz. Başka yine Hem yolda yol güvenliği dedik hem de Avrupa'da çeşitli ülkelerde yaşadıkları çeşitli sağcı ve ırkçı durumlara maruz kaldıklarını biliyoruz. Bunu hem yaptığımız çalıştaylarda hem de yurt dışına yaptığımız seyahatlerde oradaki vatandaşlardan da dinliyoruz. Yine yurt dışından gelen vatandaşlarımızın Türkiye'de araç ve telefon sorunları oldukça fazla. Telefonlarını ve yurt dışı araçlarını uzun süre memleketlerinde, ülkemizde kullanamadıklarından şikayetçiler. Buna bir çözüm arayacağız. Ve Türkiye'de emekli olan ama yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız emekli maaşıyla ciddi sıkıntılar yaşadıklarını, neredeyse bir öğün yemeğe denk gelebilecek bir ailenin bir masrafını ancak karşılayacak düzeyde olduğunu söylüyorlar. Bu sorun elbette ülkemizde de çokça fazla ama yurt dışında yaşayanlar bunu çok çok daha fazla hissediyorlar. Bunu belirtelim. Bir önemli sorun da şu, yurt dışındaki vatandaşlarımız yurt dışı milletvekili istiyor arkadaşlar. Yani Türkiye'de nasıl 81 ilimiz var, 81 il bazında seçim bölgesinde milletvekilleri seçiliyor. Onlar kendi bölgelerinin sorunlarını gidip parlamentoda dile getiriyorlar ama yurt dışı seçmenlerimizin böyle bir olanağı yok. Yurt dışında toplam 3 milyon 500 bine yakın seçmenimiz yaşıyor. Yani Türkiye'de İstanbul, Ankara'dan sonra 3. büyük şehir nüfusuna yakın, seçmenine yakın bir seçmen kitlesi var. Ama onların Türkiye'de vatandaşı oldukları memleketlerinde parlamentoda temsilcileri yok. Bu çok önemli bir konu. Bunu sıkça gündeme getireceğiz. Bununla ilgili kanun teklifleri vereceğiz. Şunu istiyoruz. 82. seçim bölgesi olarak yurt dışı seçim bölgesi ilan edilsin. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız bu bölgeden milletvekili adayı, aday adayı olabilsinler ve onlar seçilebilsinler. Seçildikten sonra da yurt dışındaki vatandaşlarımızın sorunlarını tek tek dile getirsinler. Yurt dışındaki vatandaşlarımızın sesi soluğu olsunlar istiyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunun en doğru yol ve yöntem olduğuna inanıyoruz. Özellikle sınır boylarında yaşayan illerimizdeki vatandaşlarımızın da ciddi sorunları var. Şu geçiş daha önceden 150 liraydı sizin de bildiğiniz gibi. Bir anda bir kararla 500 liraya çıkartıldı. 3 katından fazla arttırıldı. Bu çok önemli bir sorun. Sınır illerinin sınırda yaşayan vatandaşlarımız çeşitli nedenlerle, ticari sebeplerle ya da ziyaret ya da alışveriş nedeniyle zaman zaman sınırın ötesine geçerler. İhtiyaçlarını giderip dönerler. Bu 3 katı aşan artış Çok fahiştir, yazıktır, günahtır.
Parti Meclisi üyesi Mehmet Tüm de 7 gün boyunca Kapıkule'de olacaklarını ifade etti.
Sıla hasretiyle her yıl ülkemizi ziyaret eden gurbetçilerimizin sorunlarına dikkat çekmek için toplandık. Burada bir haftalık yoğun bir programı gurbetçilerimizin sorunlarının çözümü için hayata geçireceğiz. Gurbetçilerimiz sevdiklerine kavuşmak, memleket hasreti gidermek için yola çıktı. Sınır kapısında başlayan onlarca sorunun farkındayız. Gurbetçilerimiz 10 yıllardır bulundukları ülkelerin iş gücü, kalkınma kaynağıdır. Ülkemizi temsil eden her bir yurttaşımıza gurur duyuyoruz. Yurt dışındaki evimiz, kardeşimiz, yuvamız, gurbetçilerimizdir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak onlara sahip çıkmak, her türlü sorun çözüm için mücadele vermek boynumuzun borcudur. Tüm yurttaşlarımızın hakkının, hukukunun korunduğu her türlü ayrımcılığa karşı mücadele hedefimizle çalışmaya devam ediyoruz. Genel merkezimiz, yurt içi ve yurt dışı örgütleri ve tüm üyelerimiz bu hedefin bir parçasıdır. Asla yalnız olmadığınızı bilmenizi istiyoruz. Sıla Yolu projesinin Danimarka Birliği'mizin önerisiyle ve desteğiyle Edirne İl Başkanlığımızın ev sahipliğinde ve işbirliğinde yeniden hayata geçiriyoruz. Edirne Valiliği'yle yapılan görüşmede 8 Ağustos tarihinden 15 Ağustos tarihine kadar iznimiz alınmıştır. Kapıkule sınır kapısında hem yurdumuza giriş yapan hem de yurdumuza çıkış yapan tüm yurttaşlarımız için çadır kurduk. Yurttaşlarımıza 7 gün boyunca Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in yurttaşlarımız için yazdığı mektup ile el broşürlerimizi vereceğiz. Vatandaşlarımız sorunlarına tespit edip raporlayacağız. Adını Cumhuriyet'ten alan ve Ulu Önderimiz Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi 100 yıldır Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandırmak adına adaleti hakim kılmak ve evrensel insan hak ve özgürlüklerini savunmaya devam ediyoruz. Aynı zamanda ülkemizi demokrasinin filizlendiği bir ülke olabilmesi için ısrarla, inatla, kararlılıkla mücadele etmeyi sürdürüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi sessizlerin sesi, kimsesizlerin kimsesi olarak kuruldu. Bu ülkeler doğrultusunda yurt dışındaki tüm vatandaşlarımıza sahip çıkıyoruz. Onların hakları için mücadele etmeye hep birlikte devam ediyoruz. Bu projeyi gerçekleştirmek ve gurbetçilerimizin sorunlarına çözüm bulmak adına yol yürüdüğümüz Edirne Belediye Başkanımıza, il başkanımıza, Edirne İl Örgütümüze, gençlerimize ve tüm parti emekçilerine teşekkür ediyorum.
Tamam, burada var şu an. Balıkesir Milletvekiliyim. Nasılsınız? Merhabalar. İyi misiniz? Yolunuz açık olsun. Nereye yolculuk? Belçika. Nereden geliyorsunuz? Türkiye'de. Konya'dan. Tamam. Konyalı mısınız? Tamam. Çok memnun oldum. Genel Başkanımız Özgür Özel'in sizlere bir mektubu var. Bir de bir broşür bırakacak. Şu kare kodu okutursanız orada bir anket var. Doldurursanız sorunlarınızın çözümüne yardımcı oluruz biz de. Bir isteğiniz arzunuz var mı bizden? İyi bakın kendinize. Yolunuz açık olsun. Hoşçakalın. Sağ olun.